Antakya TV'den herkese merhaba. Bugün çok sevgili bir dostumuz yanımızda, Profesör Doktor Emre Huri. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk sevgili Sinan.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sen nasılsın?
Antakya TV'de bugün hem seni konuşacağız, hem üroloji alanında çok önemli adımlar attın. Çok önemli sempozyumlar var. Ocak ayında Hatay'ı bekleyen, Antakya'yı bekleyen. Bunun mimarı gerçekten hemşerimiz olan senin büyük imzan var bu işte. Emre Huri kimdir? Ben seni yakından tanıyorum ama izleyenlerimiz için bize Emre Huri kimdir sorusunun cevabını verebilirsen, ne yaptın, hikayen nedir? Hacettepe Üniversitesi'nde profesör doktorsun. Bize kendinle ilgili bir genel bir giriş yapabilir misin?
Sevgili Sinan, çok teşekkür ederim öncelikle davetin için. Çocukluğumuzun geçtiği mahallelerden bugün Antakya TV'nin stüdyosunda olmak benim için büyük bir mutluluk. Öncelikle onu paylaşayım.
Bizim için de öyle.
Gerçekten bizim açımızdan son derece değerli. Doktor Emre Huri ben, tıp doktoruyum, üroloji uzmanıyım. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı'nda çalışıyorum. Antakyalıyım. Hemen yan tarafta Ali Sayar İlkokulu'nda okudum. Eski bir Antakya'yı yaşamış bir çocukluğum oldu. Adana Fen Lisesi'nde okuduktan sonra tekrar Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretime devam ettim. Ürolojide ihtisasımı yaptım. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı'nda bir doktora eğitimim oldu. Bu süre zarfında yurt dışına gidiş gelişlerimiz oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Viyana'da, Viyana Üniversitesi'nde, Belçika'da, Leuven Üniversitesi'nde. Hali hazırda da şu anda Uluslararası Üroloji Araştırmaları Derneği'ni kurduk. Bir yıldan daha az bir sürede onun da genel sekreterlik görevini gerçekleştiriyorum.
Evet. O konuya gireceğim ama ben senden öncelikle şurada şu davetiyede gördüğümüz Hatay Üroloji Sempozyumu ile ilgili bazı değerlendirmeler almak istiyorum. Çok önemli bir girişimde bulunuyorsun ve Üroloji Sempozyumuna 2023 yılında, Cumhuriyetimizin 100. yılında ev sahipliği yaparak belki yeni yıla da 2023'e de güzel bir merhabayla başlayacak. Ne dersin Üroloji Sempozyumu ve Antakya'da bunun olması senin de emeklerin. Bize biraz o konuyu açabilir misin sempozyumu?
Sevgili Sinan, çok güzel bir noktaya parmak bastın. Hatay Üroloji Sempozyumu'nun Uluslararası Üroloji Araştırmaları Derneği Yönetim Kurulu üyeleri olarak açılışı yine Cumhuriyetimizin 100. yılında 2023 açılışımızı Hatay'da yapalım istedik. Tabii bunun hem bilimsel bir anlamı var hem de sosyolojik, felsefi bir anlamı da var. Çünkü Hatay barış, sevgi, dostluk, kardeşlik şehri.
Çok doğru.
Ve dolayısıyla da bilimin olduğu yerde sadece bilim değil, aynı zamanda sevgi, dostluk, kardeşliğin de olması gerektiğini Hatay Üroloji Sempozyumu'nu Hatay'da yaparak tüm meslektaşlarımıza ve tüm Türkiye'ye, hatta uluslararası üroloji camiasına yansıtmayı hedefliyoruz.
Kimler gelecek peki? Kimler burada olacak?
Şöyle ifade edelim, Bizim programımız netleşti. Evet. 60 uluslararası ve ulusal alandan 60 konuşmacımız var. Evet. Posterimizin çok önemli bir Hatay'a, Antakya'sına özgü bir defne ağacı, Apollo defne sembolizmasını koyduk.
Defne ağacı.
Dolayısıyla da belki de ürolojide bugüne kadar ki hazırlanmış en özgün poster diyebiliriz.
Bence de öyle.
60 konuşmacımız var. 300 ila 500 arası bir katılımcı düşünüyoruz. Yerel, yani esasında dili Türkçe olan bir sempozyum. Ama yurt dışından, Amerika Birleşik Devletleri'nden, İtalya'dan, Fransa'dan, farklı ülkelerden online veya fiziki katılacak hocalarımız olacak. Onlar da bu konuda paylaşımda bulunacaklar. Bu sempozyumda biz mesane ve pelvik taban konuşacağız. Yani esasında kadın ve erkek sağlığı için son derece önemli bir alandan bahsediyoruz.
Evet.
O nedenle interdisipliner biraz. Yani sadece ürologlar da gelmeyecek. Ürojinekologlar, jinekologlar, hatta bu sempozyumun içerisinde aile hekimleri dahi kendilerine katabilecek bazı kavramları, konuları görecekler.
Çok mükemmel bir...
Güzel de bir sosyal program da hazırladık gelen meslektaşlarımız için.
Eminim öyle ya, Antakya'nın misafirperverliğini de göstereceksinizdir.
Kesinlikle. The Museum Hotel Antakya'da olacak 14 ve 15'inde.
Çok güzel.
Ocak'ta 2023'te.
Sevgili Emre, senden bir şey rica edeceğim. Sen bana bu sempozyumu ilk haber verdiğinde Twitter üzerinden birbirimizle mesajlaştık ve aslında çok önemsediğin bir konudan bahsettin. O da robotik cerrahi.
Evet.
Zannediyorum robotik cerrahi çok yeni bir alan. Belki dünyada da yeni bir alan. Sen bu robotik cerrahinin bu sempozyumda da gündeme geleceğini ve çok önemli değerlendirmeler yapılacağını ifade ettin.
Evet.
Ve hatta şöyle bir dilekte bulundun bana. Dedin ki keşke Hatay bir robot alarak bu alanda bir ilki gerçekleştirme başarısı gösterebilse. Robotik cerrahi ve Antakya'ya yeni bir robot alınmasıyla ilgili, tıp dünyasına robot kazandırılmasıyla ilgili neler söylersin bize?
Sevgili Sinan, Uluslararası Üroloji Araştırmaları Derneği temelinde araştırma ve bilimsel hedefleri ön plana koymuş bir dernek ve yönetim kurulu üyelerinin robotik cerrahi dediğim için çok önemli bir kısmı robotik cerrahi konusunda çok önemli eğitimler almış ve bu eğitimleri kliniklere yansıtmış kişiler. Dolayısıyla da biz The Museum Otel Antakya'da yapacağımız üroloji sempozyumunda, Hatay Üroloji Sempozyumunda robotik cerrahi konusunda bizlere Da Vinci'yi getirme konusunda bazı sözler aldık. Dolayısıyla neden Hatay'a robot gelmesin? Neden Hatay'ın hastanelerinde çok önemli bir eğitim araştırma hastanemiz var, üniversite hastanemiz var. Dolayısıyla da bu sempozyumda The Museum Hotel Antakya'daki stand alanında Da Vinci robotik sistem ve eğitim simülatörü olacak.
Evet.
Dolayısıyla bu alanda Hatay'da ilk defa bir toplantıda Da Vinci'yi görme şansımız olacak.
Evet.
Biz de dileğimiz buradaki iki değerli bilimsel sekreteryada arkadaşlarımız var. Bunlara buradan onları da zikretmek istiyorum. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nden Ömer Koraş Hoca ve Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Serdar Toksöz Hoca. Bilimsel sekreteryada onların hem robotik cerrahi ile ilgili olan eğitimleri veya belki ilgili otoritelerin buraya robot almasıyla bu sempozyum belki bir başlangıç olacak diye düşünüyoruz.
Evet. Rahmetli babamın bir haberi vardı. Hatay'a ilk diyaliz makinesini kazandırmak için girişimlerde bulunmuştu ve kazandırmıştı.
Kazandırmış.
Belki de diliyoruz ki bu haberle biz de evet, evet.
Bu haberle de şöyle kameraya bakarak biz robotu Hatay'a kazandıralım istiyoruz.
Evet.
Hatay İl Sağlık Müdürümüzle görüştük. Hem tabii ki davet amaçlı görüşmelerimiz. Görüşmelerimiz sırasında sempozyumun içeriklerinden bahsederken robotik cerrahinin Hatay sınırları içerisinde neden olması gerektiğini, neden uzak durulduğunu, bunun Hatay'a çok önemli bir hizmet ve katkı sağlayacağını, biz dernek olarak da akademik anlamda da buradaki meslektaşlarımıza eğer bir robotik sistem alınırsa katkı sunabileceğimizi ifade ettik.
Doğru.
Dolayısıyla da bu işin temelinde eğitim var çünkü. Eğitim ve klinik uygulamalar var. Bunlar da bu bilimsel toplantıda esasında buna bir vesile olacak. Hep birlikte görelim. Ama tahmin ediyorum rahmetli Gassan amcanın diyaliz ile ilgili başarmış olduğu haberi sevgili oğlu Sinan kardeşimizle birlikte de beraber başarırız diye umut ediyorum.
İnşallah, inşallah ben de başaracağımızı umuyorum.
Antakya TV'den.
Evet. Peki son olarak sen bu sempozyumun Antakya'da gerçekleşmesi için çok ciddi çabalar sarf ettin ama ben seni ve kardeşin Gazi, o da bir tıp hekimi. İkinizin de sosyal medyayı bir hekim olarak çok çok iyi kullandığınızı gözlemliyorum. Biraz sosyal medya ve hekimlik kariyeriniz üzerine o bağlantıyı nasıl kurarsın? Biraz ondan biraz bahsedebilir. Özel bir soru oldu ama.
Ya çok güzel bir soru oldu. Sadece şöyle ifade edeyim. Sizin sadece yapmış olduğunuz bir şeyin dünyada herhangi bir ülkede herhangi bir yerde birine fayda sağlayabileceğini düşünerekten yapmış olduğunuz paylaşımların değerinin son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Yani ben hep hayatımda keşfetme tırnak içerisinde üzerine bazı eğitimler, çalışmalar gerçekleştirdim. İşte biz o keşfedebilme aşamasında bu sosyal medyayı kullanabiliyoruz. Yani bugün sizin yapmış olduğunuz bir paylaşımın değerinin, önemini hiç bilmediğiniz bir şehirden, bir ülkeden bir ürolog bunun farkına varabilir ve size ulaşabilir.
Bu çok güzel.
Dolayısıyla sosyal medya esasında bize keşfetmenin yolunu açıyor.
Hekimlik için bizim açımızdan kendi adıma kullanma amaçlarımdan biri de profesyonel anlamda meslektaşlarımı keşfetmek ve bu keşif sürecinde onlarla bir birliktelik kurup belki bu projelerimize, bu çalışmalarımıza katkı sağlayabilecek bir ekosistemi Türkiye'de ve dünyada yaratmak.
Evet. Harikasınız. Ama yine dikkat ediyorum, Antakya ile olan bağınızı, köprünüzü hiçbir zaman koparmadınız. Biraz da Antakyalı olmak, Antakyalılık üzerine bize güzel şeylerden bahsedebilir misin?
Tabii ki Antakyalı olmak gerçekten benim açımdan çok büyük bir ayrıcalık. Yani her yeri çok güzel ülkemin, gurur duyuyorum. Ama Antakyalı olmanın vermiş olduğu kavramları elimizden geldiğince hayatımıza da entegre etmeye çalıştık.
Evet.
Bunu entegre ederken unutmamak adına hep Antakya'ya geldik.
Evet.
Hep şehrimizi gezdik.
Doğru.
Ve baktık ki bunu yaşadıkça kendimizi güncelledik. Kızdığımız zamanlarda buraya geldik, sakinleştik. Üzüldüğümüz zamanlarda buraya geldik, mutlu olduk. Dolayısıyla da başarıyı yakalamak adına Antakya'nın son derece önemi var. Ve bu mahallenin, işte çocukluğumuzu geçtiğimiz yerlerin, biraz önce seninle konuştuğumuz komşularımız olan Seyfettin ailesinin ne kadar güzel. Yani böyle bir ortamı yıllar sonra bir araya geliyoruz.
Evet.
Sanki her gün berabermişiz gibi.
Bıraktığımız yerden devam ediyoruz.
Bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Gerçekten yani sevgili Sinan, bunu yaşamak bambaşka bir duygu.
Çok doğru.
Bütün mesleğimizden, bütün her şeyden bence sevgi, birliktelik, barış, kardeşlik çok önemli.
Doğru.
Şöyle ifade edeyim. Bizim çok önemli bir camiamız var. İçinde büyüdüğümüz üroloji camiası.
Evet.
Ve diğer tıp alanındaki diğer bilimsel platformlar var. İşte biz diyoruz ki Uluslararası Üroloji Araştırmaları Derneği olarak da bunu tüm yönetim kurulu üyeleri adına da söyleyebilirim. Çünkü tek sesle bunu söylüyoruz. Nezaket, sevgi, kardeşlik bir arada olsun bilimsel toplantılarda.
O bir arada olacaksa o da Antakya'da olur.
O da Antakya'da olacak.
Evet.
Burada başlayacak ve bundan sonra da böyle devam edecek diye evet umut ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Benim bugünkü konuğum özel haberimizle bize konuk olan Hacettepe Üniversitesi Profesör Doktor Emre Huri'ydi. Ve kendisi aynı zamanda Uluslararası Üroloji Araştırmaları Derneği Genel Sekreterliği görevini de yapıyordu. Ve 14-15 Ocak tarihlerinde Museum Otel'de Hatay Üroloji Sempozyumunu ev sahipliği yapacağız. Ben bize verdiği, aktardığı bilgilerden dolayı sevgili Emre Huri'ye çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere, hoşça kalın diyorum.